Herkese merhaba. Nasıl Bir Ekonomi Gazetesi YouTube kanalına hoş geldiniz. iki bin yirmi ikiyi geride bırakıyoruz. iki bin yirmi üçe dair beklentiler artık ön plana çıkmaya başladı. Hem finans piyasalarında hem ekonomide genel görünüm olarak iki bin yirmi üçte neler olacak merak ediliyor. Biz de bugün finansman koşullarında iki bin yirmi üç beklentilerini konuşacağız. Karşımızda Servo Capital Yönetim Kurulu Başkanı Kaan Kiziroğlu var. Kaan Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk hocam, nasılsınız?
İyiyim, çok sağ olun. Siz nasılsınız?
Aa, vallahi bomba gibi, Allah'a şükür. İşte seneyi bitiriyoruz. E, heyecanla önümüzdeki seneyi bekliyoruz. Bir haftamız kaldı.
Evet, herkes tabii zor bir seneyi geride bırakıyor. O yüzden iki bin yirmi üçe de umutla girmek istiyor. Şimdi tabii ekonomi çok önemli. Neler olacak? iki bin yirmi üçte bizi neler bekliyor? Önemli bir soru bu. Dolayısıyla da biz isterseniz global bir değerlendirmeyle başlayalım. Çünkü global politikalarda, global görünüm de Türkiye'yi etkiliyor. Şimdi iki bin yirmi ikide genel olarak küresel ekonomide bir enflasyon problemi ve bu enflasyon problemi karşısında merkez bankalarının sıkı para politikaları gündemdeydi. Faiz artışları gündemdeydi ve bununla beraber de likidite koşullarında bir miktar sıkılaşma söz konusuydu. Genel olarak iki bin yirmi üçte ne bekliyorsunuz bu anlamda? Dünyada likidite koşulları ve faiz seviyesi ne olur sizce?
Şimdi valla Burcu Hanım, ben yirmi yedi senelik yatırım bankacısıyım. Yani yatırım bankacısı deyince esasında şirketlerin büyümelerinin finansmanını sağlayan bankacı akla geliyor. E, son üç senede yaşadığımızı gerçekten hiç tecrübe etmemiştim. doksanlı senelerde e, öğrenciyken e, yüksek enflasyonlu ortamda yaşamıştım. E, kitaplarda bin dokuz yüz seksenlerde Amerika'daki yüksek enflasyonu okumuştum. Ama yani pandemi, pandemi ertesinde açılış, açılış sonrasında Rusya-Ukrayna savaşı, e, bir anda yükselen emtia fiyatları, bir anda yükselen enflasyon e, hiç tecrübe etmediğim e, konulardı. Ve Türk bankacılığı bu arada volatilitede ve krizde iş yapmayı e, çok e, beceren bankacılardır. Yani şu anda da gayet güzel de işlerini yapıyorlar.
Hı hı.
Ama önümüz ne olacak iki bin yirmi üç, iki bin yirmi iki e, nasıldı, iki bin yirmi üç ne olacak sorusunun cevabı çok çok bilinmiyor. Ama belirsizlik devam edecek. Belirsizliğe adaptasyonu e, en iyi gerçekleştirenler bu belirsizlikte e, büyüyerek çıkacaklar.
Hı hı.
Öyle gözüküyor. E, gerçekten üst üste interpelasyon şeklinde birçok şey üst üste geldi e, dünya ekonomisinde. Türkiye dünya ekonomisinin bir parçası. E, bütün ülkeler bir parçası. O yüzden dünya ekonomisinden soyutlayamıyoruz Türkiye'yi.
E, dünya ekonomisine bir bakalım.
Hı hı.
Sonra spesifik olarak Türkiye'de ne oldu diye bakalım. Sonra da bence önümüzde ne, ne olabiliri birlikte oturup sohbet ederek bulmaya çalışalım. Çünkü gerçekten e, iki bin yirmi üçte ne olacağını kimse çok e, şu anda e, tahmin edemiyor. E, pandemi ve savaş e, ve pandemiden kaynaklanan ertelenmiş talep ve o zaman basılan para yüksek enflasyon doğurdu. Bütün dünyada bu oldu. Amerika'da yüzde sekizlere, yüzde dokuzlara çıktı. E, Avrupa'da o, o civarlarda. E, daha geçen hafta e, Japonya yüzde üç nokta altı enflasyon olduğunu söyledi ki Japonya bin dokuz yüz doksanlardan beri sıfır faiz, faiz politikası güzel, negatif faizde olan bir ülke. Her yer enflasyon. E, bu enflasyona göre de yaşamaya alışmamız lazım.
Evet.
E, gıda fiyatları arttı, personel fiyatları arttı, enerji fiyatları arttı. Enerji fiyatlarındaki artış gerçekten dünya çapında e, görülmemiş bir artış oldu ve Avrupa'da biliyorsunuz e, e, üretim tesisleri kapanmaya başladı. Devlet e, ilk defa halkının enerji faturalarını ödemeye başladı. Gerçekten e, volatilite geçti.
Evet.
E, merkez bankaları e, tabii bu enflasyona karşı e, her, her ülkenin kendi merkez bankası ve e, otoritesi farklı farklı reaksiyonlar gösterdi. E, bu reaksiyonların da e, sonuçları yavaş yavaş alınmaya devam ediyor ama yani e, ben Amerika'yı benchmark olarak alıyorum. E, Libor e, veya işte Amerikan faizleri yüzde ikilerdeyken şu anda politika faizleri yaklaşık dört buçuğa, Libor beş buçuğa geldi. E, ve bütün dünyada tabii bu e, faizlerin yükselmesi şirketlerin borçlanmalarını, yani kredi bulmalarının maliyetini arttırmış durumda. Ekonomiyi soğutuyor e, tabii ki e, çünkü hem talep hem tüketim azalmaya başladı, hem yatırımlar yavaşladı ama e, tabii ki şu da var, e, bu sefer de e, şirketler yeni yatırım yaparlarsa yüksek maliyetle borçlanacakları için bu sefer yeni yatırım yapıp ürettiklerini yüksek fiyattan satacakları için bir de orada bir enflasyonist baskı da oluşabilir.
Hı hı.
Gözlemleyip göreceğiz. Gözlemleyip göreceğiz.
Hı hı.
E, baktığımızda
Peki Türkiye'ye gelelim isterseniz. Türkiye'de de biz biraz daha farklı bir konjektür oldu iki bin yirmi iki yılında.
Türk
E, faiz indirimleri ön plandaydı. E, dışarıdan bağımsız olarak e, belki paranın maliyeti düşüktü ama makro ihtiyati tedbirlerle e, reel sektör krediye ulaşımda zorluk çektiğini ifade etti hep. E, bu e, iki bin yirmi üçte de devam eder mi? Bu anlamda ne bekliyorsunuz? Finansmana rahat erişebilecek mi e, şirketler iki bin yirmi üç yılında?
tamam.
Konjektürü de beraber değerlendirdiğinizde.
Yani ekonomi politikasını belirleyen e, idare e, dedi ki bizim zaten faizlerimiz halihazırda yüksek. Herkesin e, politika faizi yüzde iki, yüzde üç, yüzde dört. Bizim politika faizlerimiz yüzde on sekiz. Biz bunun doğru olduğunu düşünmüyoruz ve esasında e, çok uzun süredir devam ettiğimiz reel faiz vererek sıcak parayı ülke içinde tutma politikasından vazgeçti. Benim yorumlamam öyle. Böylece e, bir anda bir anda biz kendimizi e, faiz indirimleriyle karşı karşıya bulduk ve sıcak paranın da Türkiye'den çıktığını gördük.
Hı hı.
Zaten e, baktığınızda devlet işle borçlanma senetlerinde yabancı e, yatırımcı e, şeyi kalmadı, payı kalmadı. E, hisse senedi piyasasında da yabancı yatırımcı azaldı. Yani sıcak para politikasını e, Türkiye Cumhuriyeti şu anda e, bırakmış durumda. E, büyüyerek ihracatla e, sıcak paranın e, cari açıktaki eksikliğini e, dolduracağım diye bir politika güttü. E, ve o yüzden faizleri aşağı çekti. Faizlerin aşağı çekmesi ilk başta ilk yarı yılda tabii enflasyonu e, biraz körükledi. İkinci yarı yılda da sizin dediğiniz gibi e, pol, e, e, politika yapıcılar e, kredi arzını selektif olarak e, verilmesine e, yöneltti bütün piyasayı.
Hı hı. Hı hı.
E, büyük kurumsal şirketlerin krediye erişimi azaldı. KOBİ'ler, tarım, ihra, tarımla iştigal edenler, e, ihracatçıların e, krediye erişimi devam etti. Yani baktığınızda e, senelik olarak bir sene içinde Türkiye'deki bankacılık piyasasındaki kredi hacmi büyümesi dolar bazlı bakıyorum ben, yüzde on oldu. Yani e, üç yüz doksan altı milyar dolardayız şu anda. Hatta bu son dün açıklanan veriyle dört yüz milyar dolara yaklaştı Türkiye'deki plase edilen kredi hacmi.
Hı hı.
Geçen sene üç yüz altmış milyar dolardı. E, bir büyüme var ama büyümenin kalemlerine baktığımızda esas büyüme KOBİ'lerde oldu. Reel olarak yüzde otuz üç büyüdü. E, ticari tarafta gene işte KOBİ'lerin sıkça kullandığı ticari kredi kartlarında da artış oldu. Onlar da e, yüksek oranda büyüme yaptılar. Taşıt kredileri de e, arttı, konut kredileri de arttı. E, ama baktığımızda e, ekonominin belli segmentinin krediye erişimi var, devam ediyor. Belli segmentinde hala kredi erişimi var ama çok zor, çok zor erişiliyor. Bunu hepimiz de biliyoruz.
Evet.
Yani bir senenin üzerinde sabit faizle T L borçlanmak şu anda çok zor.
Evet.
Ee, uzun e, çünkü yani son bir senede zaten biliyorsunuz regülasyonlarda da çok değişiklik oldu. Otorite e, kredinin belli yerlere gitmesini tercihini kullandı. Diğer taraflarda kendi çözümünü buluyor. Yani şimdi kredi yok diye e, sistem e, durmuyor.
Hı hı.
Devam ediyor.
Tabii.
Ne görüyoruz? Ne görüyoruz burada? E, krediye erişemeyen e, şirketler e, ticaret hadleriyle oynamaya başladılar. Yani e, alacak vadelerini açtılar. Ya da ticari borçlarının vadelerini açtılar. Tabii ticari borçlarının vadeleri açıldığı zaman e, onun da bir finansmanı gerektiği için bankacılık e, sektöründe şu anda e, factoring e, tarafı hem bankaların hem factoring şirketlerinin yaptığı factoring e, işlemlerin çok arttığını görüyoruz. E, sistem kendi kendine e, ticari alacaklarını kırdırarak e, finansman sağlama yoluna gitti.
Hı.
E, onun dışında e, her gün görüyoruz halka arzlar arttı. Halka arzların artmasının büyük nedenlerinden biri hem e, iki bin yirmi iki gerçekten volatildi.
Evet.
iki bin yirmi üçte de şirketler sağlam sermaye yapılarıyla girmek istiyorlar. O yüzden e, şu andaki hissedarlar, şu andaki hisse senedi piyasasındaki fiyatlamaları da anladığım kadarıyla e, cazip buluyorlar. Yatırımcı da cazip buluyor e, açıkçası. O yüzden hem arz talep e, dengelenmiş durumda, o, o, o durumda bir e, hisse senedi halka arz e, şen, e, furyası yaşıyoruz. otuz dokuz tane şirket halka arz oldu e, bu sene.
Hı hı.
Yaklaşık on dokuz milyar lira e, para e, şirketlere enjekte edildi. E, şirketlere ve hissedarlara. Ama esas e, dediğim gibi banka finansmanı durunca hisse senedi piyasasındaki halka arzlar arttı ama esas çok uzun zamandır beklediğimiz e, bir şey, bir, bir, bir gelişme oluyor. O da özel sektör tahvil bono piyasası büyüyor.
Tahvil <unintelligible> Evet, evet.
Ve gerçekten çok hızlı büyüyor. Yani on dokuz milyar dedim e, halka arz e, miktarına. E, sadece Ekim ayında yirmi iki tane şirket özel sektör tahvil bono piyasasında e, tahvil arz etmek için başvurdu. kırk küsür milyar lira. Kasım ayında yirmi, e, yirmi üç şirket başvurdu doksan milyar lira için.
Evet, çok
Aralık ayında otuz şirket başvurdu elli küsür milyar lira için. Yani üst üste koyduğunuzda on katı sadece son, yani halka arzının toplamının on katı kadarını sadece üç ayda izin aldığını görüyoruz. Daha halka bunların ihraçları yapılmadı ama çok güzel bir şey.
Hı hı.
Yani bu neden güzel bir şey? Bizim ekonomimizin finansmanı sadece bankacılık sektörüne bağlıydı. Ve bankacılık sektörü durduğunda ne yapacağımızı bilmiyorduk. Şu anda hisse senedi piyasamız var. İnşallah burayı, burası büyümeye devam eder. Tabii ki volatiliteler olacak.
Hı hı.
Tabii ki bazı şirketlerin hisseleri yukarı çıkacak, aşağı inecek.
Evet.
Ama bu tarafın büyümesi bizim için çok güzel. Özel sektör tahvil bono piyasası yurt dışında çok kullanılan bir piyasadır.
Evet.
Bilhassa e, Amerika'da. Türkiye'de çok kullanılmıyordu. Çünkü e, herkes vadeli mevduat mevduata parasını plase etmeyi tercih ediyordu. Fakat vadeli mevduattan daha fazla getiri olduğu için şu anda özel sektör tahvil bono piyasasında o taraf büyüyor. Tabii o tarafta e, yatırımcılar fonlar üzerinden e, genellikle bu tahvil bonoları alıyorlar. E, ve ki fonlar da kendi e, analizlerini, kredi risk analizlerini e, yapıyorlar. Çünkü mevduata para verdiğinizde banka riski alıyorsunuz. Ama özel sektör tahvil bonoya para yatırdığınızda şirket riskini alıyorsunuz ve şirket riskini iyi anlamanız lazım.
Hı hı.
O yüzden kredi derecelendirme şirketlerinin notlarına iyi bakmak lazım, onların raporlarını iyi okumak lazım. Çünkü her bütün enstrümanlarda para kaybedilebiliyor biliyorsunuz. Ama Türkiye için şu anda finansman çeşitlendirmesinin başlaması pozitif haber diye sözlerimi bitireyim, size söz vereyim.
Evet. Evet, peki Kaan Bey, yani bu <clears throat>
Buyurun. Buyurun, buyurun Burcu Hanım.
bu bahsettiğiniz tablo, bu ortaya koyduğunuz manzara, yani e, bankaya erişimin kısıtlanmasıyla finansman alternatiflerinin çeşitlenmesinin başlaması iki bin yirmi üçte de devam edecek mi? Yani orada factoring tarafında, özel sektör tahvil ihracında ve halka arz tarafında bundan sonra sizin beklentileriniz ve öngörüleriniz neler? Ve banka kredileri tarafında elbette.
Şimdi banka kredileri tarafında e, biliyorsunuz otuz bir on iki geçtikten sonra e, regülasyonlarda herhangi bir gevşeme olmazsa böyle devam eder. Ama regülasyonlarda bir gevşeme olabilir belki. Çünkü seçim dönemine giriyoruz. E, seçim dönemi olduğu zaman genellikle e, hani e, kredi büyümesi yaşadık Türkiye'de geçmişte.
Evet.
E, gene yaşayabiliriz. E, tabii bu regülasyonlara bağlı. E, ben halka arz piyasasının e, devam edebileceğini düşünüyorum açıkçası. Ama şöyle, ilk önce yorumlarımı yaparken şunu söyleyeyim. Yurt dışındaki şoklardan ari konuşuyorum. Çünkü dünyada şu anda e, farkındayız, farkında değiliz. Gerçekten bir resesyon var. Bu resesyonun şirketlere etkilerini, e, yurt dışındaki şirketlere etkilerini yurt dışı piyasalar şu anda iskonto ediyor. Daha bizim Türkiye piyasamız bunları iskonto etmedi. Yani neden resesyondan neyi şey yapıyorum? Atıyorum Amerika'ya ve e, Avrupa'ya ihracat yapan şirketlerimizin aldıkları siparişler azalmaya başladı. Şu anda kışın geçmesi bekleniyor o taraflarda. Enerji fiyatları zaten düşmeye başladı. Biliyorsunuz bir ara e, petrolün varili yani yüz kırk dolarlara kadar çıktı. Şu anda seksen dört dolarda. E, doğalgaz fiyatları da yavaş yavaş aşağı inecektir. E, o zaman insanlar, yani yurt dışında bizim ihracat ülkelerimizdeki talep toparlanmaya başlarsa güzel ama resesyon devam eder, toparlanmazsa onun bize etkileri olacak. Onu söylemek istiyorum ilk önce.
Hı hı.
Ama eğer buradan çok ciddi bir şok gelmezse e, halka arz piyasasında şu anda T L enstrümanında yatırım yapabileceğiniz iki yer var. Ya özel sektör tahvil bono piyasasına gireceksiniz ya da hisse senedi piyasasına gireceksiniz. Onun dışında şu anda bir alternatif kalmadı. E, enflasyonun iki bin yirmi üçte yüzde kırk, yüzde elli olacağını düşünüyorsanız, e, şu anda mevduatta yüzde yirmi dört veriyorsa ya da yirmi altı veriyorsa size, e, o zaman ya hisse senedi piyasasında e, risk almayı e, düşünürsünüz veya özel sektör bono tahvil piyasasında işte yüzde otuz beşlerde şu anda bir senelik kağıtlar. Oradan e, bir e, kendinize bir yatırım enstrümanı seçersiniz. Ama öne, önümüze baktığımızda bu dediğim gibi dışarıdan bir şok gelmezse e, devam eder. Bizim önümüzde tabii yani bütün e, diğer piyasalardan farklı olarak seçim var.
Hı hı.
E, seçim e, ekonomisi de bizim yani şu anda yaptığımız yorumları çok etkileyecektir. O tarafta tabii otoritenin nasıl hareket edeceği önemli.
Hı hı. Peki tabii bir de şirketler için bir alternatif finansman kaynağı da e, birleşmeler, satın almalar. E, bunun yanı sıra alternatif yatırım fonlarının, özel sermaye fonu olsun, venture capital olsun, yapılandırılmış finansman veya kredi fonu olsun, bunların yaptığı yatırımlar. O anlamda yani o piyasada e, iki bin yirmi ikiyi nasıl değerlendiriyorsunuz ve iki bin yirmi üçte ne bekliyorsunuz?
Türk girişimcisi gerçekten muazzam. Bu girişim sermayesi konusunda biz bölgenin lider ülkelerinden biriyiz. Unicorn çıkarıyoruz, dekakorn çıkarıyoruz. Geçen hafta biz Servo Capital olarak e, Suudi Arabistan'daydık. Hem oradaki yatırımcılarla görüşelim, hem oradan e, finansman e, Türkiye'ye getirelim. Çünkü uzun vadeli finansman ihtiyacı var diye oralarda bir tur yaptık, bir roadshow yaptık. Çok ilginç, Suudi Arabistan'dan dahi e, girişim sermayesi fonları Türkiye'ye gelip Türkiye'de şirketlere yatırım yapmak için görüşmeler yapıyor. Bir tanesiyle konuştuk. E, dedi ki biz iki hafta önce Türkiye'deydik. E, bir büyük otele gittik. yirmi sekiz tane e, şirketle görüştük. E, iki gün içinde ve e, dört ya da beş tanesine yatırım yapmayı düşünüyoruz. Şu anda Türkiye'deki teknoloji şirketleri veya e, ve, e, girişim sermayesi şirketlerinin e, hedefindeki olan şirketler, tarım şirketleri e, ilgi görüyor. Göreceğiz, yatırımlar devam edecek. Zaten mesela iki bin yirmi iki senesinde biliyorsunuz Getire, e, dünyanın en büyük e, girişim sermayesi şirketleri işte Tiger Global, Sequoia, e, Mubadala, e, Abu Dhabi Investment Fund yatırım yaptı. Yani şu anda Türkiye'nin e, Girişim sermayesi e, ekosistemi gerçekten yurt dışından yatırımcı çekiyor, çekmeye devam edecek. Artı Türk aile ofislerinden de çekiyor. iki bin yirmi iki o yüzden e, fena geçmedi. E, baktığınızda e, Türklerin Türklerden aldıkları, yani Türk, Türklerin Türk şirketlere yatırım yaptığını çok gördük. Büyük e, M and A'ler de oldu ama yani gene bizim e, Türkiye'nin birleşme devralma e, hacmi ülkenin kendi e, gayri safi milli hasılasına göre çok çok küçük. Yani şöyle size e, bir data vereyim. Dünyada iki bin yirmi bir senesinde beş trilyon dolarlık birleşme devralma oldu. Bu iki bin yirmi ikide üç buçuk trilyon dolara düştü.
Hı hı.
Türkiye'de iki bin yirmi ikide gerçekleşen birleşme devralma yaklaşık, yani açıklananlar bir de açıklanmayanları tahmin ederseniz altı altı buçuk milyar dolar. Yani üç buçuk trilyonluk bir birleşme devralma var. Bizde e, altı buçuk milyar dolar, e, yaklaşık ben size söyleyeyim binde ikiye falan tekabül ediyor. Çok düşük. Türkiye'nin dünya gayri safi milli hasılasının aldığı oran binde sekiz. Eskiden yüzde bir nokta üçlerde. O yüzden bu taraflar büyüyecektir. Ama baktığınızda birleşme devralmaları iki yüz dokuz tane oldu. E, büyüklük, büyük olanlar e, Varlık Fonu'nun e, Türk Telekom'a yatırım yapması, e, Getire dediğim gibi e, yabancı fonların yatırım yapması, bir de e, Kalyon'un güneş enerji projesinin e, yüzde ellisine Abu Dhabi'den yatırım olması. Ama ben önümüzdeki dönemde iki bin yirmi üçte birleşme devralmalar nasıl diye sorduğunuzda bence ekonomik belirsizlik bütün dünyada devam ettiği için dehşet büyük bir büyüme beklemiyorum. Çünkü konjonktür bütün dünyada birlikte hareket ediyor. Ama şunu görüyoruz. Küçük çaplı işlemler on ile yirmi milyon dolarlık işlemlerde Türk şirketleri Türk şirketlerini satın almaya başladılar. Türkiye'de kültür gelişti. Eskiden derdi ki ya yan komşu yapmış, ben de oturayım, kurayım, yapayım. Artık öyle demiyorlar. Yan komşu yapmış, belli bir yere getirmiş, emekli olmayı düşünüyor, ben satın alayım diyorlar. Bu da güzel bir trend. Bu arada Türkiye'de de bir trend değişimi var. Türkiye'deki şirketler de birleşme devralmayla büyüme trendine girdi. Bu da güzel bir trend. iki bin yirmi üçte devam eder ama hani çok büyük bir e, şey olacağını düşünmüyorum. Seçim tabii ertesinde, yani hükümet kalsa da, hükümet, yeni bir hükümet gelse de eminim yeni bir e, hikaye yazacak Türkiye. O hikaye yatırımcılar tarafından pozitif algılanırsa Türkiye'de birleşme devralmalar e, büyüyeceğine inanıyorum. Çünkü gerçekten etrafımıza bakın. Türkiye şu anda Avrupa'nın fabrikası olma yolunda gidiyor. Pandemiyle birlikte Çin'deki bu tedarik sorunundan sonra ve Çin'in üzerindeki bu, şimdi Covid oldu gene e, çok hızlı bir şekilde orada hastalıklar devam ediyor. Çin'e olan e, e, bağ, bağımlılığını Avrupa azaltmak istiyordu ve Avrupalı şirketler Türkiye'de üretim yapabileceği şirketlerle ya birleşecekler, ya onları satın alacaklar ya da yeni bir şey, yeni şirketler, e, yani yeni yatırımları burada yapacaklar.
Hı hı.
Biz Servo olarak, Servo Capital olarak Ağustos ayında Swarovski'ye, yani dünya ünlü Avusturyalı Swarovski'ye e, Türkiye'de e, bir e, aşındırıcı taşlar sektöründe bir şirket sattık.
Hı hı.
Ki yani diyoruz hani belirsizlik var, ne olacağı belli değil. Hayır, geldi Avusturyalılar, tak diye satın aldılar. Tek de nedeni şu, Türkiye'yi hem üretim üssü hem de buradan ihracat üssü olarak kullanacak. Kullanmak istedikleri için aldılar. Bunu yapacak çok Avrupalı ve Amerikalı şirket olduğunu düşünüyorum. Bunlar gelecek. Bunlar politik belirsizlikle, yani politik belirsizlik demeyeyim, seçimi bekliyorlar diye düşünüyorum.
Evet. Evet.
Körfez tarafına baktığımızda, Körfez tarafı burada. Körfez tarafı içi, içimizde. Ee, hükümetin e, bu e, Körfez açılımıyla son altı aydır, on iki aydır yaptığı Körfez açılımıyla bütün Körfez'den e, şeyler, yatırımcılar Türkiye'de şirket bakıyor, geliyor, görüşmelerde bulunuyor.
Hı hı.
E, altyapı yatırımlarına çok ilgi gösteriyorlar e, ve e, bayağı ciddi bir şekilde burada da yatırım yapacaklarını Körfez'in düşünüyorum.
Hı hı. Peki şimdi biz hani kurumsal şirketler için finansman kanallarını, e, girişim sermayeleri, girişim şirketleri için finansman kanallarını konuştuk ama e, biliyorsunuz yayında e, izleyicilerimizden de sorunlar geliyor. Mesela bir izleyicimizin sorusu da dikkatimi çekti çünkü küçük esnaf ne olacak diyor.
Tabii.
Yani hani büyük montanlı e, <clears throat> şirketler, büyük montanlı e, finansmana erişim için, onlar için en kolay yol hangisi? Bir de küçük e, şirketler, küçük işletmeler ve küçük finansmana erişim için en uygun kanal sizce hangisi? Ben de bu soruyu biraz e, başka türlü de size sorayım.
Yok yok yok, çok doğru. Hükümetin politikası küçük esnafı desteklemek. Şu anda KOBİ kredileri o yüzden yükseliyor. Ee, zaten bir K G F konuşuluyor.
Hı hı.
İçini, içeriğini bilmiyoruz ama muhtemelen e, K G F'de de e, küçük esnafı destekleyecek veya onun faturalarını, ödemesi gereken faturalarını finans edecek bir sistemle çıkabilirler. Yani öyle duyumlar alıyoruz ama tabii kesin değil. E, şu anda küçük esnafın e, dediğim gibi desteklenmesi üzerine kurulmuş bir e, finansman politikası var. E, dediğim gibi K G F çıkarsa bence o tarafta bir rahatlama olacak, olmak da zorunda. Onun dışında da şey görüyoruz. E, dediğim gibi alacakların kırılmasına, elektronik faturaların kırılmasına yönelik işlemler yapan şirketler var. E, şu anda küçük esnafın o taraflardan finansman sağlayarak kendi ticaretini döndürdüğünü görüyoruz. Ve birbirine vade aç- açmaya başladığını, e, birbirine destek olduğunu görüyoruz. Şu anda şey bu, e, konjonktür bu. Küçük esnafın durumu kurumsallardan daha iyi. Onu söylemek isterim. Gerçekten kurumsalların e, finansmana erişimi, büyük kurumsalların finansmana erişimi daha e, zor şu anda.
Hı hı. E, peki bireylerin, yani hani bilmiyorum bu sorulara cevap vermek ister misiniz? Çünkü e, tasarruf sahipleriyle de ilgili soru gelmiş. Hani biz tabii şirket finansmanını konuşuyoruz ama <clears throat>
Vallahi sorun Burcu Hanım, cevap verebilsek cevap veririz seve seve. Yani keşke e, bir yararımız olsa.
Tamam, tamam.
Yani burada sabah sabah çok güzel sohbet ediyoruz. O yüzden e, soru, sorulara cevap verebilirsek verelim. Yani ya bir ya, ha, yanlışımız olursa da affola artık ama buyurun.
Mesela Abdullah Bey, Sayın Hocam şu anda Türkiye'de tasarruf sahipleri neden cezalandırılıyor? Hadi tamam paramızı faize yatırmıyoruz. Bari doları altını gramı bıraksınlar. Herkes borsaya girmek zorunda mı? Demiş. Ondan sonra bir başka e, izleyicimiz, pardon gene Abdullah Bey yazmış. E, işte çalıştığım banka beni sürekli arıyor, K K M'ye geçer misiniz diye. Bu nasıl serbest piyasa demiş. Yani biraz hani tasarruf sahiplerinin tabii son dönemde e, tek alternatifin borsa olmasıyla beraber e, bir e, değişik bir konjektür var aslında. Yani bir yandan herkes oraya gidiyor ama bir yandan herkes korkuyor.
Var. Var.
E, diğer kanallarda e, paranın bir getirisi olmuyor. E, belki tasarruf sahiplerine öneriler anlamında siz de görüşlerinizi paylaşabilirsiniz burada.
Vallahi Abdullah Bey'e ben yüzde yüz katılıyorum. Yani ben de bir tasarruf <laughs> sahibiyim. Ee, gerçekten şu anda hani T L enstrüman eksikliğimiz var. Döviz e, şu anda döviz normalde Türkiye'de bir yatırım aracı. Baktığınızda başka bir ülkenin e, para birimini tutuyorsunuz. E, işte faiz getirisi de çok düşük. Ama bizde yani Türkiye'de işte genlerimizde var herhalde. Döviz ve altını çok seviyoruz. Yani o tarafta e, o bir sigorta olarak tutuyoruz. Ama T L enstrümanımız maalesef yok. Çok haklı Abdullah Bey. Bir de dediğim gibi çok büyük bir paradigma değişikliğinin içindeyiz. O yüzden alışamadık. Hiçbirimiz alışamadı. Reel faiz veren ülke şu anda çok ciddi olarak negatif reel faiz veriyor ve para enflasyona eziliyor. Ee, ve o yüzden de zaten işte Abdullah Bey e, altını tuttular diyor. Altın tutulmaz. O uluslararası konjonktüre göre değişiyor ama e, döviz tarafında da yani arz talep meselesi işte K K M'ler de çok yararlı oldu. Çok yukarı gitmiyor. Ama baktığınızda diğer T L ile alınacak her şey yukarı çıktı. Taşıtlar yukarı çıktı. E, e, gayrimenkul yukarı çıktı. E, yani su yolunu bir şekilde buluyor ama hani Abdullah Bey'e cevap vermek zor. E, yani bu risk iştahına bağlı. Bana soruyorsa ne yapıyor diye e, ben de Abdullah gibi, Bey gibiyim. Yani ben de kenarda bekliyorum şu anda. E, göreceğiz. Ama her zaman iyi fiyattan bir şirkete ortak olmak, ama iyi fiyattan diyorum, çok yüksek fiyattan değil. Her zaman getirisi olur ama uzun vadeli bakmak lazım onlara da. Hani o bambaşka bir alana giriyor. Hani o tarafta da e, tabii şeyler var, fon yöneticileri var, bankacılar var. Hani onlar daha doğru yorumlar yapar.
Hı hı.
Ama ez cümle Abdullah Bey'e ben de yüzde yüz katılıyorum. Ee, bizim şu anda paradigma kafamızdaki bir değişim. Eskiden çok rahattı. Reel faize paramızı yatırdık. Enflasyondan yüksek bir şekilde paramız korunurdu. Şu anda o günlerde değiliz. E, o zaman ne yapacağız alternatif olarak? E, ya dediğiniz gibi al, emtia alacaksınız ya e, mal alacaksınız. Yani yapacak başka bir şey yok.
Hı hı. Peki Servo Capital Yönetim Kurulu Başkanı Kaan e, Kiziroğlu, çok teşekkürler bize katıldığınız için. E, hem şirketlerin finansmana erişim koşulları ile ilgili e, önümüzdeki da, döneme dair bir fikir e, sahibi olduk e, sayenizde. E, tekrar teşekkürler. E, evet, Nasıl Bir Ekonomi YouTube kanalında finans sohbetlerini izlediniz. Önümüzdeki hafta bir başka konukla karşınızda olacağız. Bize abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.